Günaydın. Bugün 17 Kasım 2020. İki video önce sessiz bir bölüm vardı. O bölümü şimdi buraya koyarım. Şu an sigorta olarak bir yerde çalışıyorum ama bakalım ne olacak. Belki <laughs> bir çılgınlık yapabiliriz. Görüşmek üzere. Orada dediğim şey gerçekleşti. Ama <laughs> yüzümden anlayacağınız üzere üzgün değilim. İstifa ettim. İstifa da denemez aslında. Deneme sürecindeydik. Yaklaşık 1,5-2 ay gibi, 2 ay olmadı. Bir çalışmam oldu. Makine mühendisi olarak. Yani güzeldi ama haftada 6 gün tam gün çalışmak, mühendislik etiğine uygun olmayan şeylere razı gelmeye çalışmak bana göre değildi. Ama yani denedim de denemez çünkü biraz ön yargılıydım zaten. Sadece görmek istedim, yapabiliyor muyum? Olur mu olmaz mı? Olmadığını gördüm. Biraz ışık ters gelmiş olabilir. Şu an arığın altından geçtim, gördüğünüz gibi elimde kürek var. <laughs> Suyu çevireceğiz. Bu tarla yaklaşık 3 gündür sulanıyor ama su çıkmıyor. Patlatma yapıldığı için ve tesbihesi bozuk olduğu için. İşte işinin başında durmak lazım. Biz burada olsaydık belki böyle olmazdı. Bir süre buradayım. Bir şeyler deneyeceğim. Askerlik vesaire var ama bir şeyler deneyeceğim. Denedikten sonra yapamazsam o haftada 5 gün 6 gün köleliğe belki geri dönerim. Ama geri dönmemek için elimden geleni yapacağım. Şimdi gideyim de bu suladığımız yere devam edelim. Suyun savağını değiştireceğim, gergisini. Görüşmek üzere.